Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki yapıştırıyoruz. Ugur Taki Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız. Bu arada tüm Türkiye'den çok teşekkür ederim yoğun ilgiden dolayı. Alışveriş yapmak isteyenler profilimin altındaki Shopier linkinden alışveriş yapabilirler. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Ugur Taki Tattoo'dan çıkın çıkın gelin. Göster son kez. Vay, çok güzel duruyor ha.
Kesinlikle ben de yaptıracağım.